Herkese Mısır'dan selamlar. Bugün sizlere Yeni Kahire'de bulunan konut projesini size aktarmak istiyorum. Ee, göstermiş olacağım konut projesi daha önce e, Mısır'da alışkan olmadığınız, daha önce Mısır'da hani ekranlarda görmediğiniz bir projesi tanıtmak istiyorum. Ee, aslında Yeni Kahire bölgesinde e, bunun gibi e, neredeyse e, onlarca konut projesi var. Yeni, modern e, tipte dizayn edilen. Ee, hani daha önce Mısır'a gelen arkadaşlar varsa e, onlar da görmüşlerdir. Binaların hepsi eski olması, eski tarzda binaların yapılması. Evet, onlara katılıyorum fakat onlar eski Kahire bölgesinde. Yeni Kahire bölgesinde şu an tamamen neredeyse e, mimar planı değişmiş durumda. Herhangi bir e, eski tipten daire göremezsin. Hepsi e, bunun içi, e, bunun gibi normal compoundlar, bunun gibi normal sitelerden bulabilirsin. E, bu göstereceğim site toplam üç etaptan oluşuyor. E, şu anda birinci etabı e, neredeyse e, inşaatı bitmiş durumda. Diğer iki etabında inşaatı şu anda devam ediyor. E, burada daire, daire tipler iki artı ve üç artı bir daire tipleri de var. E, şu anda iki artı birlerin hepsi satılmış. üç artı birler var. yüz altmış beş metrekare. E, üç artı bir fiyat olarak da yirmi bir milyon Mısır lirasına denk geliyor. Bu da yaklaşık şu anda banka kurunu dolara çevirdiğin anda iki yüz on bin dolar, iki yüz on beş bin dolarında civarında bir şeyleri yapıyor. E, ödeme koşulları şu şekilde e, avantajı uzun dönem taksit yapabiliyorsunuz. Ee, eğer hazır bir e, proje almak isterseniz sadece yüzde yirmi ön ödeme, geri kalanı dört sene. İnşaat altından bu projede e, ev almak isterseniz sadece yüzde on beş ön ödeme, geri kalanını e, altı sene taksit yapıyor bu proje. Aynı zamanda bu proje konum olarak da güzel bir yerde. E, şu anda görmüş olduğumuz projenin içerisi, birinci etabındayım şu anda. Neredeyse bitmek üzere. Projenin şu ön tarafında bir tane A V M inşa ediliyor. Onun arka tarafında El Fattah El Alim e, Camisi yer alıyor. Onun arkasında Mısır'ın yeni başkent bölgesi var. E, şu anda da projenin diğer tarafında Monoray toplu ulaşım e, aracı geçiyor. Projenin arka tarafında şurada gözüküyor aslında da Monoray toplu ulaşım aracı geçiyor. E, direkt projenin önünden binerek Yeni Kahire'ye, eski Kahire veya havalimanına gidebileceğiniz hem e, Yeni Kahire'de bulunan havalimanı veya yeni başkentte bulunan havalimanına gidebileceğiniz direkt projenin önünden Monoray toplu ulaşım aracı geçiyor. E, Gerçekten ve e, Mısır'da gerçekten de burası biraz enteresan bir proje. E, bu arada e, bu projede iki artı üç artı bir de penthouse'lar var. iki artı birler şu an tamamen satışı bitmiş. üç artı birler e, yüz altmış beş metrekareden başlıyor. yüz altmış beş metrekare fiyat olarak yirmi bir milyon T L Mısır lirasında şu anda. E, penthouse'larda e, iki yüz elli metrekare. Yukarıda görmüş olduğum penthouse'lar var. iki yüz elli metrekare. Ayrıca de çatı katı e, yüz kırk metre, e, üst katın çatı katında yüz kırk metrekare, e, yüz kırk metrekare çatı katı bulunuyor. Birinci etabı bu şekilde. Heh, şurada monoray e, topla e, bu monoray topla ulaşım, bu monoray topla raylı sistem aracı. E, şu arkamda görmüş olduğunuzda, gördüğünüz olduğunuzda ikinci etabı şu anda inşaatı devam ediyor. E, orada sadece yüzde on beş ön ödeme, geri kalan altı sene taksit yapabileceğim e, konutlardan oluşan bir proje. E, bu arada e, binaların alt tarafında kapalı otoparklar oluşuyor. Ve projenin şu arka tarafında çocuk onayı, onu ve ve görmüş olduğum binaların alt tarafında kapalı otoparkları var. E, her dairenin kendine ait otoparkları olacak kapalı. Onun dışında e, arka taraflarda çocuk oyun alanları, e, sosyal tesislerin bulunduğu alan yer alıyor. Bu proje hakkında daha fazla detay, bu proje bu proje hakkında fazla detay bu bu proje hakkında fazla detay bu proje bu proje hakkında fazla detay almak istiyorsan benimle iletişime geç. Bu proje hakkında daha fazla detay almak istiyorsan iletişime geçmekten çekinme. Ben Aziz Türkmen, Balkan Homes'tan görüşmek üzere diğer videolarda.